Ne çok takipçin var senin böyle be.
Evet.
Doğum gününe de buradakiler gelmişti değil mi?
Bazıları. Günlerce sonra insanlara cevap yazdım buradan ne oldu ne bitti diye.
Ama neyse tamam, kapat bu konuyu. Bak hatırlayınca bile canım sıkıldı, görüyor musun?
Sen açtın durduk yere.
Tamam işte şimdi kapatıyorum hadi.
Yazın fön çekmek, suya yazı yazmak gibi. <laughs> Anne ya. Dur dur paylaşayım şunu.
Esprili bir dilim olursa daha çok takipçim olur diye düşündüm.
Stratejim var diyorsun yani.
E tabii. Ben her zaman planlı, programlı bir insanım biliyorsun. Ama sen çok güzel yazıyorsun biliyor musun? İçli içli.
Yazıyorum işte.
Kuzey'le hiç konuşmadınız mı?
Hayır.
Konuşmaya çalıştın mı peki?
Yani öyle dile dökülmüş bir şey olmadı. Ben de buradayım, ben de buradayım. Beni de gör Kuzey demeyeceğim yani. Benim de kısmetim böyleymiş.
Cemre.
Anne sen haklıydın. Yani kimsenin hayatına zorla burnumu sokmaya hakkım yok. Onlar Zeynep'le bir ilişki yaşıyorlar. Bu saatten sonra ben ne yapsam adı aşk değil hainlik olur. Hayatın yönünü değiştirmeye çalışmayacağım. Kendi haline bırakacağım öyle.
Cadı, cadı, cadı. Hep ben bunu demiyor muyum zaten? Hı? Anam bunların acelesi neymiş daha dün bir bugün iki?
Çatal canım.
Aa. Cemre?
Aa Barış Bey. Günaydın, hayırdır?
Hadi hayırlısı.
Sabah erkenden bu yakadaydım. Dedim Cemre belki bana trafikte eşlik eder.
Aa, eder, eder tabii. Niye etmesin? O da zaten işe gidiyordu. <laughs>
Emrivaki yapmış olmayayım ama.
Yok, tabii ki değil de çok şaşırdım sabah sabah.
Nasılsınız Gülten Hanım?
Nasıl olalım? Sağ olun. <laughs> İş güç, koşturmaca. <laughs>
Hadi canım, görüşürüz.
Güle güle yavrum.
Sizi de gideceğiniz yere kadar bırakalım.
Ay yok, ben yürüyerek gideceğim. Ben her sabah yürüyorum zaten. Zaten ne alaka sizin, benim yolum ters. Çok teşekkür ederim.
Peki, görüşmek üzere.
Tabii tabii, ne zaman isterseniz görüşmek üzere.
Çok erken kalktınız herhalde.
Duyduğum kimse.
Hadi ne duruyoruz, inelim biz de.
Bekle. Şu kalabalık bir dağılsın.
Bence de.
Ne oldu dün aile meselesini halledebildin mi?
Bir arkadaşımın bir problemi vardı da.
Arkadaş, Güney mi?
Güney ne alaka canım?
Son günlerde Burak Çatalcalı yüzünden biraz canı sıkkındı. Paylaşmıştır diye düşündüm.
Biz Güney'le uzun zamandır bir şey paylaşmıyoruz. Ayrıca kim bu Burak Çatalcalı? Sürekli ismini duyup duruyorum.
Bilmiyor musun gerçekten?
Hayır, bilmiyorum.
Güney bana onunla ilgili konuştuğunuzu söylemişti ama...
Siz beni eşlik edeyim diye mi almaya geldiniz yoksa sorguya çekmek için?
Sorguya çektiğim falan yok.
Ama ben öyle bir şey hissettim şimdi. Üstelik hiç bilmediğim bir konuyla ilgili. İyi ki bir merak edip sordum kimse kim. Belli ki yeni bir çekişme konusu Güney'le aranızda. Ama beni dahil etmeyin lütfen, hiç gelemem böyle şeylere.
Tamam canım, hemen sinirlenme.
Ayrıca kim olduğunu bilmiyorum. Daha bugün gazetede resmi gördüm.
Tamam. Bu konu kapandı. Bir şey itiraf edeyim mi? Aslında can sıkıntısından değil. Dün gece yine yattaydım. Seni düşündüm uzun uzun. O gece konuştuklarımızı. Seninle konuşurken ne kadar rahatladığımı, huzur bulduğumu düşündüm. Seni özlediğimi anladım. Onun için almaya geldim seni.